Herkese merhabalar. Arka Beşli olarak haftalık e, toplantımızı yapıyoruz. E, tabii
Yine dört kişi.
<laughs> Alıştık artık.
aynen yine eksiklerimiz var. Bu bizim için bir ritüel oldu.
Yine iyi, haftaya üç olmayalım da iyice Survivor'a bağladık. Her hafta birini gönderiyoruz. Bu hafta Hakan gitsin.
Aynen.
Hakan zaten kokonatları yiyordu.
<laughs>
Ee, oyunlarda da.
Başarısız.
Evet beyler.
Yani
Her hafta bir kişinin eksik olması dışında daha önemli sorunlarımız olduğunu düşünüyorum. Bu hafta da sizi bu yüzden topladım.
Of.
Aha.
evet.
Bu ekipte bazı sorunların olduğu, bu ekipte bazı sıkıntıların olduğu aramızda. Doğru. Artık bunları konuşmanın vakti geldi.
Ne gibi?
Ali şu YouTube sayfasını bir göster, abone sayısını Allah'ını seversen.
Hayırdır inşallah diyecektim.
Aa, aa, evet, abone
Peki üstad.
Ee,
sayısı deyince şu an evet şu an
Abone sayısını bir ekrana alalım.
Evet.
hemen ben de abone sayfası.
yüz altmış üç ne lan? yüz altmış üç ne?
<laughs>
Allah'ın belaları. beş kişiyiz lan, beş kişiyiz.
şimdi
Adam başı otuz küsür yapıyor.
evet.
Yani, yani utanacağınızı bilsem
Doğru.
<laughs>
yüzünüze tükürürdüm ama
Evet.
Ondan da anlamayız.
siz bundan anlamazsınız.
Ondan da anlamayız.
Çok ağır
Şimdi evet
Az.
girdi ya.
yüz altmış üç az.
Az bir sayı.
Yani sonuçta herkes mahalleden neydi o? Dört arkadaşı.
<laughs> Herkes mahalleden dört.
Evet arkadaş.
İlkokuldan. İlkokuldan.
Ortaokul, lise, üniversite, yüksek lisans yapanlarımız da var yani.
<laughs> Ortaokul ve lise. Evet.
<laughs>
<laughs>
Ya şimdi o hesap çok doğru bir hesap olmayabilir de daha önce denen de tutmayabiliyor.
Maalesef.
Ama özellikle mesela biz hepimiz aynı lisedeniz.
Az.
En
Evet.
Evet.
azından lise tayfa.
Neden orada bir kayıp yaşadık yani?
O konuda lise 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 konusunda okuldaki arkadaşlarıma ben de çok kırgınım diyeyim.
Okuldaki arkadaşlarımın da amını sokayım.
Öyle geçelim. Şimdi nedenlerine de bir ama değinmek lazım. Neden lise arkadaşlarımızdan yeterli katkıyı alamadık acaba? Bununla alakalı fikri olan var mı?
Yani e, <laughs> şu an aramızda olmayan, ismini vermeyelim. <laughs> Bir arkadaş belki okulun üçte birini dövdüğü için olabilir.
Yani evet.
Çok anlattık. Kaba kuvvetle bir yere varın, çok
Orada biraz
Ama bir saniye öyle diyorsunuz da oğlum.
anlattık.
Bir saniye. Ee, bu abonelerin kim olduğunu görebiliyoruz mu? Hakan çünkü ben seksen doksan benim bandımda var diyordu abone.
E, yüz elli tane de benden geldi.
<laughs> Yani hayır.
Atın anasını satayım. Herkes elli benden, altmış benden diyor.
Yani
evet, göremiyoruz.
hayır seksen doksan benden dedi. Evet.
Göremiyoruz ya, herkes sallıyor anasını satayım.
Atın anasını satayım. He, yetmiş de benden. Oldu.
Bu, bu şeye döndü. Bu durumda herhalde ben abone olmamışım sayfamıza ya. <laughs>
Ya burada başka veriler de var.
Yani evet.
Onlara da bakalım gelmişken. Madem girdik bu işe, bu batağa.
Bakalım. Bak.
Aa, bana veri göster ya. Analiz göster bana.
Abi hepimiz sayısalcı adamlarız yani.
Tamam üstad.
Aynen. Bana bunlarla gel.
Biraz da
Şimdi e, şurada bir kitlemize bakalım.
Evet.
Ee, şimdi kitlemize <laughs>
Bizim kitlemiz mi var lan?
<laughs>
mesela izleyenlerin yüzde yetmiş altısı abone olmuyor.
Evet.
Kayıp.
Yani.
Onlar için büyük kayıp olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Büyük. Yani
Hata.
Ee, şurada e, izleyicilerimizle ilgili bir şey var. yüzde doksan dört erkek. Kadın sayısı maalesef.
<laughs> yani e, tabii bir futbol e, spor programı olduğu için normal olarak görüyorum. Yüzde beş nokta dokuz kadın.
Yani biraz motivasyon kırıcı.
Aramızda hayalleri yıkılan arkadaşlar oldu gibi geldi bana. Yüzler düştü.
Ya tabii motivasyon.
İsim vermek istemiyorum ama.
Evet beyler, e, beyler kendinize iyi bakın. E, izleyici <laughs> arkadaşlar ben e, ayrılıyorum.
<laughs>
Haftaya makyaj kanalımda benim.
<laughs>
Oraya bekliyorum hepinizi.
Ee, bir saniye, bu Türkiye yüzde doksan bir diyor.
Ee,
Yani bizim yurt dışından da bir izlenme kitlemiz var o zaman.
tabii, tabii burada burada benim
Adenin Suriye.
<laughs>
Suriyeli dostlara selam olsun.
Tabii Ali sınıra yakın olduğu için herhalde orada da bağlantılarını
Yani orada bir V P N problemi de olmuş olabilir. Hani dışarıda gözükme gibi.
<laughs>
Hmm.
Yani
O V P N değiştiren kitleye de saygı duyuyoruz.
al,
<laughs>
alkışlarla yaşayan kardeşlerimiz. Sevgiler.
Bizi en çok alkışlayan kitle.
Evet.
Şuradan videolarımıza bakalım.
Bakalım.
Ee, videolarımız nasıl izlenmiş? Son videomuz iyi.
Evet.
dokuz yüz kırk beş izlenme.
Güzel.
Ortalama izlenme süresi üç dakika yedi saniye.
Güzel.
Videomuz kaç dakikaydı? otuz dakikada üç dakika ortalama bir süremiz var.
üç dakika. Yani bu üç dakikalık performans iyi değil benim için.
<laughs> Ya otuz, otuz dakika.
İyi süre. Bence iyi süre.
üç dakikalık
Ee, ürolog olarak mı?
üç dakika ya Türk halkının çoğu performansına göre üç dakika iyi bir süre diyebilirim.
Yani ben burada şöyle de e, geri dönüşler aldım.
biyolog olarak
Videonuzu bir buçuk x'te izliyorum, iki x'te izliyorum diyenler var.
Evet. Hız,
hızlı.
Canım kardeşim, önce bir x'te izle.
hızlandırıp.
Kendini bir hazırla. Yavaş yavaş arttırırsın. Gene iki x'te izle ama daha sonra izle.
Tabii. Yani veriler birden gelmesin.
Ha bu arada bu arada aşağı yukarı üç dakika olmuştur. Buraya kadar izleyen arkadaşlara sesleniyorum. üç dakika sonra inanılmaz şeyler oluyor.
<laughs> Bırakmayın bizi izlemeyi.
Acayip.
Yani evet tabii bu bizim <laughs> aşmamız lazım.
üç dakika sonra olaylar olaylar.
V P N ta- tayfaya sesleniyorum. Bekleyin bizi.
Sonu sürprizli.
<laughs> Şuradan yorumlara e, geldim.
Evet, evet.
Helal lan Ali. Güzel.
Motive, motive edici bir yorum.
Evet.
E, haftaya Malatya ne yapar? Burada iddia tüyosu bekleyen bir arkadaşımız.
Olur, ona da ona da
Rakibi kazanır kardeşim. Rakibi kazanır.
<laughs>
<laughs> Umut Bey parti kursun diyen bir izleyicimiz var.
ona da değiniriz. Teşekkür ederim. Şu an için siyasete girmeyi düşünmüyorum.
Evet.
Siyasetten anlamayan bir <laughs> izleyicimiz.
Ee, burada e, farklı farklı. Beni öven bir Kemal Sarı arkadaşım.
Ali Karaca, Yıldız.
Teşekkür ediyorum.
Umut Bey önemli noktalara değiniyor.
Yine
Her zaman.
Umut sırtlıyor gerçekten.
Deniz kardeşimiz Fatih Bey'de bir Ertem Şener havası seziyorum.
Oo.
Evet, sağ olsun yani hani Ertem Şener sevdiğimiz bir abimiz.
Ben ben daha çok Fatih'i Rasim Ozan Kütahyalı'ya benzetiyorum ama.
Mehmet Çetin adam mıdır diye bir, bir
Ee, Daha, da, evet, daha, daha açılamadık, daha açılamadık, açılacağız.
<laughs>
Ee, sayenizde ilk yüze girmeme ramak kaldı diyen Aslı Kızıklı.
Aha.
Ne?
Kızıklı.
Hadi bakalım.
Bak.
Aslı Kızıklı.
Ee, bunu işte
Hadi bakalım.
Ali bu soy isim.
onu haftaya düzelteceğiz inşallah.
Ben
Ben burada yani bir Antakya erkeği olarak bu hoşuma
Yani
<laughs>
gitti.
şu an şu an kafamdaki soru şu. Hani Aslı'nın soy ismini geçtim. Ali'nin soyadı hala Karaca mı acaba? Yani <laughs>
ya yani
Ali Kızıklı mı oldu yoksa?
Ali soyadını değiştirmiş olabilir.
Belki oyunda ödül kazanırsa bozmamak için soyadını değiştiremiyordur. Yani
Şimdi çok eşmek istemiyorum.
<laughs> evet.
e, Doktor Çetin hocamı tebrik ediyorum. Gerçek bir moderatör.
Eyvallah.
Yeni bir Ersin Düzen geliyor.
Eyvallah.
Ersin Düzen. Oo.
Oo, bir Ersin Düzen, bir Ertem Şener'imiz
İnşallah <laughs> aylık kazancı da benzer olur.
kendi çapımızda.
Amin.
Ee,
Bu, bu, bu güzel yorumlar inşallah abone sayısına da yansır yani.
umarım.
Evet, Can Türk, Vida hala Beşiktaş'ın futbolcusudur diyebilir miyiz? Çok yerinde harika bir tespit. Gördüğünüz üzere ne kadar kaliteli bir seyirci kitlemiz olduğunu da buradan görüyorsunuz. Can Türk'e sevgiler.
Evet.
Diyerek başka ne özelliklerimiz var bir bak.
Aa, burada para kazanma var.
Bir saniye, bir saniye. Hayır, para kazanma.
<laughs> Fatih senin bir ilgini çekti kardeşim.
Fatih'in ilgisini çektik.
Tıklayın bakalım neymiş o?
Ee, Fa- He.
Fatih bir motive oldu.
Bin abone
Yalnız
Finansörümüz.
gerekiyormuş.
beyler en kısa zamanda bin aboneyi yapmamız gerekiyor. Yani bu olmadı.
Bu arada bininci, bininci abonemizi e, hafta sonu kuponuna ortak ediyoruz.
Ve Mehmet Çetin'den ücretsiz e, muayene.
<laughs> Hayırlı olsun.
<laughs> Dur, hazır gelecek adamları da kaçırmayın abi dur.
Alkışlıyor. Ben ne yapıyorum? Ben de taksitle daire mi vereyim? yirmi dört aya var <laughs> ne ne?
Evet, genel olarak e, bu şekilde. E, artış oranımız.
Ali, Ali Karaca kaçak tütün veriyor.
Aa, göster.
Oo, çok iyi bir rakam var orada. Bir dakika.
yüzde dokuz yüz doksan dokuz.
dokuz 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 dokuz.
Yani yüzde dokuz yüz doksan dokuz, evet. Çok motive edici bir e, sayı.
YouTube'un en hızlı büyüyen sayfasıymışız. Şu an öyle geldi. Öyle bir bilgi geldi kulağıma.
Abi sıf- sıfırdan yükselince.
Öyle
<laughs> Yüzde de doğal.
Bir de sayı az olunca oran fazla oluyor matematiksel.
acaba a,
Hani buradan sonra ne yaparsanız yukarı diyor yani. Hani biz geri gitme ihtimalimiz herhalde yok.
yani acaba
Ben şu son videomuz özellikle gerçekten sağ olsunlar çok izlendi. Ee,
Aynen öyle.
evet dokuz yüz kırk beş yani
en yüksek izlenen videomuz oldu. Hani beş günde bu rakama ulaştı.
Gitgide yükseliyoruz zaten.
Daha güzel, daha fazla kitleyi de yakalayacağız ya, ben inanıyorum.
ama bu abone olayını e, halletmemiz gerekiyor. Bakın bin abone diyor. bin abone istiyor.
Abi Fatih olayın hala para boyutunda olduğu için.
Hayır canım, biz yani izlenmemiz artsın diye söylüyorum şimdi yani.
Evet tamam.
Beni övmeyin kardeşim, bana para verin diyor ya.
Yani şurada bine ne kaldı ya? Az kalmış.
<laughs> Hakan'ın hesabıyla üç güne biz bin oluruz.
Tabii tabii.
Bu, bu trend devam ederse, bu yükseliş trendi.
Yani çünkü diyor ben seksen doksan tane diyor günlük diyor yapıyorum diyor.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Yani şaka bir yana e, abone olun.
Yani o altında.
Abone edin. E, aramızda
Yorum yapın, yorumlarınızı okuyalım.
e tabi evet. E,
İstekleriniz varsa değerlendirelim. Şöyle olsa daha iyi olur gibisine.
Şaka bir yana derken beyler olayın ciddiyetinin farkında olalım. Gerçekten yüz altmış üç artık yükselmemiz lazım.
yani
Yakışmıyor. Yakışmıyor.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Bize yakışmaz.
Tanınıyoruz. İlk adımlar zor olur.
yani amcanıza hesap açabilirsiniz Umut gibi mesela.
He ben açtım.
<laughs>
Ya ben yok.
<laughs>
Kanka benim amcam çok. Altı, altı tane amca var yani. Öyle şey yapma.
Evet arkadaşlar.
Ee,
Öyle böyle ilerlersek.
<laughs> böyle böyle artar.
Kanalın, kanalın yüzde üçü yapıyor neredeyse.
<laughs>
<laughs>
Evet.
<laughs> Umut'un amcaları özel bölüm çekecek.
Evet arkadaşlar. Eşimizi, dostumuzu, akrabalarımızı, amcalarımızı, amcalarımızın çocuklarını abone edelim.
İlkokuldan arkadaşlarımızı, liseden arkadaşlarımızı mümkünse.
Abone edelim, like atalım, yorum yapalım. Bir sonraki
O zaman teşekkürler diyelim. Bir sonraki
Evet, teşekkürler.
bir sonraki hafta
Bizi
videomuzu bekleyin.
dokuzuncu dokuzuncu haftayla karşınızda olacağız.
bizi izlediğiniz için.
Çok iyi tespitlerle geliyoruz.
Tabii evet, milli ara girdi.
Yani e, şu an ligler arada ama biz günlük olarak analizlerimize devam ediyoruz.
Nokta atış.
dokuzuncu haftada bizi bekleyin.
Özellikle üçüncü, üçüncü dakikadan sonrası inanılmaz bir video gelecek haftaya.
İzlediğiniz için
<laughs>
e, izlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.